dersleri Ben onu görünce imrendim, hoşuma gitti. Arapça okuyorlar. Dedim ki hocam bak bunların hepsi Arapça okuyor. Efendim bak. Biz okuyamadık. Bunlar alim olacaklar, biz cahil kaldık dedim. يقول عندما رايتهم هكذا يدرسون الصرف والنحو قلت هؤلاء قلت للاستاذ يعني فخر الدين وجاء قلت له سيدي هم ما شاء الله يدرسون الصرف والنحو ونحن بقين بقينا جهلاء لم نتعلم الصرف والنحو العربية بقينا جهلاء نحن حرمنا من هذه العلوم الشرعيه عام كم عام كم؟ عندي اي سنه؟ 68 1968 من 68 bunca kemse kabla el amin hiç ona unutamadım bir cümle bana söyledi hiç unutmadım onun sözünü dedi ki alim demek arapça bilen demek değildir alim demek Allah'ı bilen demektir